Sürerken çekseydim.
Ne haber?
İyi. Senden.
İyi.
Kocamın şoförlüğünü yapıyorum.
Aferin.
Ben buradan hep Fethiye şeyini güzel yapacağım. Böyle bak aynaya sabitledim. Arkadaki dağınıklık da gözüküyor ama olsun. Ama hiç konuşmuyoruz.
Evet. Karımla dolaşıyoruz.
Burası kocamın çocukluğunun geçtiği yerler.
Nihayet. Evet. Her sokakta kan, ter ve gözyaşı. <laughs>
Buralarda ha. Niye öyle dedin?
Seni bekledim çünkü.
Yalan. Yalancı. Önce gölgemiz.
Şimdi.
Tut. Be
Aşkım bak vallahi billahi bak sıkıntı yaşarız ha.
benzinsiz. Ay çok kötü yanmış. Bu bir video.
Öyle mi?
Öyle. Sakarya çıkıyoruz, değil mi? Kendimi de çekeyim bari. Ay çok çok aşağı olmuş. Ay çok güzel gözüküyor bu arada.
Ya yukarıda çıkacak şimdi.
Oo. Tam gün batımı ya. Çok iyi gözüküyor. İşte Akyaka. Hani deniz gözükmüyor.
Burası Gökova'da. Akyaka arkadan.
Burası Akyaka değil mi?
Akyaka şurada kaldı.
Arkadaşlar Akyaka değilmiş. <laughs> Gökova'ymış.
Şöyle kamerayı şöyle çevir şuradan arkaya.
Şöyle arkadaymış.
İşte Akyaka deniz nerede diyor.
Akyaka.
<laughs>
<laughs> Hani deniz yok dedim ben de. Ama hakikaten
Bak aynada, aynaya bak, aynadan görürsün Akyaka'yı.
evet şurada ha şurada. <laughs> Evet. Akyaka orada, burası Gökova. Neyse. Hı. Tamam. Zaten yaşlısın aşkım. Bu saatte evdesin.
Niye? Niye öyle?
Gençliğinden
Yürü lan hadi geleceğiz.
vallahi gelecek halim yok.
Hadi. Sen misin demek yaşlı olan sen misin demek.
Evet, ben gidiyorum içeriye. Bak ben yaşlıyım, içeriye bile kaçıyorum.
Bak susamlara bak.
Aa, susamlar öyle mi oluyor?
Tabii. Bak bak sahne da var. Geçerken çek.
Şunlarmış üçgen şeyler.
Evet. Çadır gibi, bizde çadır gibi.
Vay. Bir tane şey okumuştum. Susamın hasat edildiğini ilk defa duyuyorum. Bana kalsa susam gökten yağmur gibi yağıyordur falan diye böyle yani. <laughs> Anladın mı? Burası gel. Açaydım yollarımı.
Evet. O, o sahnenin çekildiği yer burası. Açaydım yollarımı gitme diyeydim.
Gitme diye buraya.
Benim, benim yüzümden.
Öf, köy koktu.
Ah köyüm ben.
İnekler kendi boklarının kokusunu bile bu kadar çok sevmiyordur aşkım.
İnek bokunu sevmiyorum. Ben köy kokusunu seviyorum.
İnek kokusu işte o.
İnek kokusu değil.
Tezek kokuyor.
Doğayla birlikte böyle.
Çanta yakışmış. Geldik, giriyoruz. Evet, Yaşar keşif yapıyor.
Nereye girsek diye şöyle.
Video bu. Canım.
Fotoğraf çek.
Kim video?
Çek bakalım.
Niye mutsuzsun?
Mutsuz değilim. Huzurluyum.
Şu gözlere bir bakın.
Yorgunluk bunlar, mutsuzluk değil. Nihayet.
Nihayet.
Uzun zaman verdiğim savaşın şeyi.
<laughs> Kocam beni çekmediği için ben kendim kendimi çekmek zorunda kalıyorum. Birazdan bu suya gireceksin mi? Gir. Nasıl? Nasıl? Hadi. Atla.
Çok Hadi. Daha şimdiden bazı şey yapıyorsun. Gir. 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 Ben şu an hiç üşümüyorum. Gel. Girmezsen ben sana. Hadi. Hadi şeyden fotoğrafını çek. Aa şey. Evet.
Aşkım.
Evet.
Nasılsın?
Şöyle komando gibiyim.
Gittik.
Karıma ağırlık vermeyeyim diye. Onu da ver, çantayı da ver bana da şey olsun.
Azmakta yüzdük. <laughs> Hayır, bu bende kalabilir. Yanaklarım falan çok kızarmış bu arada.
İyi iyi. Bir şey olmaz.
Aa, saçım çok güzel.
Güzel zaten. Diyorum, sabahtan beri güzel diyorsun.
Maşalı gibi.
İnanmıyorum ki.
Bir sürü takı taktım. Aa aşkım bak. Yeni şey mi? Çok güzel oldu değil mi?
Güzel.
Kocişimi çekiyorum ama kocişim görmüyor. <laughs> Neyse kocişi de çekeyim bari, birazcık küsüm ama olsun. Azıcık çekeyim.
Abi yine
Ay.
Sonra döner kavşakta Yeni Datça Yolu istikametine doğru ikinci çıkıştan çıkın.
Kocam yine çalışacağı için onun bilgisayarını almaya gidiyoruz. <laughs> Kocam ve çok ses çıkaran terlikleri. Aydın.
Bakayım.
Sen... Aşkım <laughs> videoyu açınca hiçbir şey söylemiyorsun. Bak hep böylesin.
Evet. Nasıl?
Çok iyi. Yolumuz da çok güzel. Burası da. Arkadan sen çıktın. O.
Kafanı da sokacağım. Hadi. Hadi dedim. Kafanı sok.
Aşkım sokmayayım ya.
Sok hadi. Hadi. Bir, iki, üç. Hadi. Ha şöyle. İyisin değil mi? Tamam.